Kaleci Uğurcan, Zubkov'un bu vuruşunu çıkarttı. Müthiş bir çıkarttı. E, inanılmaz kurtardı. Bu gol olabilirdi. Uğurcan, sen de dedin. İki takımın kalecisi de iyi işler yaptılar ama Uğurcan bugün e, gerçekten her geçen gün üstüne koyarak gidiyor. Muslera'yı arıyor mu Galatasaray? Onu da sorayım.
Şu, şu ana kadar aramıyor Yücel. Aramadığını söyleyebilirim. Muslera mı, Uğurcan mı? Tabii ki Muslera. Ama e, Uğurcan e, Galatasaray'a geldikten sonra bir ivme kazandı, moral buldu, motivasyonu yüksek. E, Galatasaray gibi takımda oynuyor. E, çok hücum görmüyor. Çok e, yani doksan dakikada iki üç tane top geliyor. Onları kurtarıyor. Bunlar da gerçekten bu akşam e, direkten dönen top var. Kendisinin kurtardığı pozisyon var. E, çok yatmıyor ama e, adapte olmuş Galatasaray'a. Bu da çok önemli. Galatasaraylı futbolcular da memnun bana göre Uğurcan'dan. O yüzden e, Uğurcan bu sene en az gol yiyen kaleci unvanını alacaktır mutlaka.
Evet, Kral. Yine dakika yetmiş bir. Bu sefer de Trabzonspor'un şutu direkten dönüyor. Zubkov vuruyor. Burada da Trabzonspor'un şanssız anı. Tabii e, bu bunların dışında e, yine maç sonunda dokuz şut atmış Galatasaray, Trabzonspor dört. Bakın çok enteresan. Galatasaray'ın bir isabeti var. Trabzonspor'un iki. Çok enteresan yani. Bugün istenilen verimden çok uzaktı. Üçüncü bölgede ki Galatasaray'ın en etkili olduğu bölümdü. Tabii Kral, hem Icardi'yi soracağım sana. yüzüncü maç, ikinci yarı. Böyle durumlarda Icardi'yi kaçıncı dakikada almış? Hemen Okan Hoca bakalım. Okan Hoca
yetmişte aldı.
yetmiş beşte almış Barış Alper'in yerine. Hem Barış Alper'i sorayım hem Icardi'yi sorayım.
Yok, yetmiş beşte değil, yetmişte herhalde.
Yok Kral, benim önümde var şu anda. yetmiş dörtte. yetmiş dört yetmiş beş.
Tamam.
Sence e, çok geç değil mi Icardi'nin oyuna girmesi?
Ben olsam Icardi'nin yerinde girmezdim. Çok samimiyetle söylüyorum.
Ya kral ama kaosa sebep verirsin böyle. Böyle bir şey olduğu zaman kaos olur ama.
Ama yani yetmiş beşinci dakika niye alıyorsun? altmış beşte al. Ya bir de Ahmet var abi. Ahmet'i alıyorlar. E, Ahmet ne verecek bu Galatasaray'a? Ne umuyor? Ne bekliyorlar? Ben anlamadım ya.
seksen beşte, seksen beşte aldı Ahmet'i de. seksen beşte.
Ya Yücel niye Ahmet e, Galatasaray'ın futbolcusu mu ya? Ya olmaz ya. Bu nasıl bir düşünce ya? Ya hiç yakışmıyor ya.
Yani en zayıf halka.
Kral.
Ben anlamadım Okan Hocam.
En, en erken kimi ben şey ben şeyi çözemedim. Kaan Ayhan'ı altmış yedide almış. Mauro Icardi'yi yetmiş dörtte,
Evet abi. Pardon ya. Onu konuşalım ya. Kaan Ayhan'ı nasıl alırsın hocam sen ya? Ya Yücel bak dikkat et. Pası veriyor. Vallahi koşmuyor, yürümeye başlıyor. Billahi yüzde yüz sprint attığını görmedim. Bugün altmışta mı altmış ikide mi ne girdi? Yemin ediyorum hiç
altmış, altmış yedide.
altmış yedide girdi bak düşün. Ya ne verdi ya? Hiçbir şey vermedi ya. Okan hocam sende bir problem mi var bilmiyorum. Ahmet'i alıyorsun. So önce Kaan'ı alıyorsun. Ya yapma hocam ya. Bunların ikisi de Galatasaray'a yakışmıyor. Yakışmıyor hocam. Alamazsın bu oyuncularla üç puan hocam. Vasat bunların oyuncular. Vasat, vasat. Vallahi billahi Trabzonspor ne Kaan'ı alır ne Ahmet'i alır ya. Almaz ya. Almaz. Ama ne hikmetse Okan hocam bunların ikisine tapıyor, bayılıyor. Onlarsız takım düşünemiyor. Oyuna sokuyor ya. Ya hocam başka oyuncun mu yok?
Kral ben, ben yüzde yüz katılıyorum. Ekstra katıldığım şey Mauro Icardi'nin e, yönetmi, yönetilmesi kolay olmaz. E, gol kralı olan oyuncular. E, bu marka oyuncuları bu şekilde oynatırsan e, yarın öbür gün e, çok eksik şeyler olur. Sahada da olur. Bence Okan Hoca niye böyle yaptığını algılayamadım. Bir de maç sıfır sıfır gidiyor. Pozisyon yok. Takım üretemiyor. Kaleye bir tane isabetli şutun var ve sen Icardi'yi yetmiş dörtte alıyorsun oyuna. E, Kaan Ayhan'ı altmış yedide alıyorsun oyuna. E, e, yani ben anlamadım ki Yunus'u çıkartıyor, Kaan'ı alıyor.
Ne bekliyorsun ya?
Kaan'ın ne hücum gücü?
Yücel ya. Yücel ya. Karşındaki Trabzonspor içinden geçer vallahi. Hem Ahmet'in hem Kaan'ın ya. Adam çok iyi oyuncuları var ya. Hiç pes etmiyorlar.
Var var kral.
doksan dakika.
Var var.
Galatasaray'dan daha çok koştular Yücel.
Ben
Fiziksel anlamda da Galatasaray'dan daha iyiler Yücel. İddia ediyorum.
evet evet. Bir de ben e, özellikle Zubkov, Augusto, Onuachu, e, o Olayı, Or,
Yücel. yirmi iki numaralı Gusov dedin. Muhteşem oynadı. Muhteşem. Kaan'ı alır sağ cebinden sol cebine koyar.
Zub, Zubkov, Zubkov, Zubkov.
Ahmet'i de öyle. Yunkov. Evet.
Kral, kral bu bu
Yücel çok çok daha kaliteli. Çok daha iyi.